Kendine prenses, ben tek, siz hepiniz. Aynaya baktı mı hiçbiriniz? Takmıyorum, takmayacağım. Kimsenin yanına bırakmayacağım.
Hocam kitabım evde kalmış. Otomatik cevap kendini de unutsaydın. Peki siz sınav kağıtlarını iki haftadır niye okumayı unutuyorsunuz? Pilot kalem verin şuraya, unutmuşum ben. Biz sınav olurken araya çanta koyuluyor. Siz sonuçlara bakarken iki üç hoca toplanıyorsunuz. Çünkü bazı sorduklarınızın cevabını siz de bilmiyorsunuz.
Kötü şey erkeklerin küpe takmaları, saç uzatmaları, bıyık koymamaları, yani karı gibi giyinmeleri.
Enes Batur, YouTube budur, çılgın çocuk. Efendimiz.
Oğlum yamyam mısın sen?
Oh shit.
Sen yine bu saatte G T A beş videosu mu izledin?
Ağzına sıçtı mı veleti? Ben seni duydum. Sen bu saatte Enes Batur izliyor. Enes abime laf atma aç, çorba doldur.
Osman küfür yok.
Siktir.
Osman.
Enes Batur Fan Club forever aç.
Anne, çokomel istiyorum. Dön diyorum eve. Ya, çokomel istiyorum. Şimdi beynini yararım senin. Ha, yürü yürü.
Kaptanınız Berkcan konuşuyor. Kemerlerinizi bağlayın çünkü çok yakışıklıyım.
Benim adım Berkcan. Takılırım kızlarla. Hem de bir kız değil, birden fazla kızlarla. Takılırım çengelde. Çünkü çok yakışıklıyım. Yakışıklılar takılırmış.
Sanki her işi eksiksiz yapıyorsunuz da kahvem saatli geliyor. Herkes sadece konuşuyor bu evde. Herkes ayağını denk alsın. Seni terbiyesiz. Bu ne çirkinlik, ne basitlik. Benim korumaya ihtiyacım yok. Acıyorum sana. Yeter, yeter. Salak mısın Cemil?
아, 거기 아니요. 아, 근데 음악 음악 없어?
아, 짱이잖아요? 음악 죽이잖아요, 이거?
다른 거 없어?
에?
Kim saldırmış peki? Saldırganlar. Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu an. Görüyor musun şu işi? Saldırganlar saldırmış. Vay amına.
Ha, how you like that? Wow! You Like that, da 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 da. Wow! How you like that, da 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 da.
Jimin evleneceği kızın Güney Koreli olmasını istiyor. Ayırt etmene inanamıyorum. Biz seni Korelisin diye ayırt etmedik. Ailemiz gibi gördük. Sen Koreli de biz seni dışladık mı? He? Dışladık mı? Eğer bunu gerçekten söylediysen sana inanamıyorum. Ve artık biyasım olmanı bırakıyorum. Elveda, ben de biyasımı Suga yaparım. O en azından mesafeleri ve farklı din, dil, ırkı ayırmıyor. Çok dargınım sana. Git. Güney Koreli biriyle evlen. Taehyung, Selena Gomez hayranı. Ölüyorum Te. Bunun hepsi senin suçun. Ne buldun Selena'da ya? Nasıl sevdin senin zihnin içine ben Te. Te, Selena'yı nasıl seversin ya? O kim sen kimsiz? Çok ayrı dünyaların insanlarısınız. Hele aklımdan geçen bir şey hoşsun. Sanırsam seni ve Selena'yı öldürürüm. Bu bir cinayetse? Evet, ben cinayet işlerim T için. Ben senin hayranın olayım, sen git başka kızın hayranı ol, yok ya. Ben de yedim. Sen kimsin T'nin gözünü boyarsın? Ya biliyorum, T bu kıza aşık falan değil ama olsun yine de hayranıymış bir kere. Bu kız senden büyük. İkincisi sen bu kızda ne buldun? Üçüncüsü seni keserim T. Dördüncüsü bu kızın eski sevgilisi var, yani birisiyle çıktı. Benim gibi Sümeyye değil o. Nasıl onu tercih edersin? Allah kahretsin. Ben de bayasımı Namjoon yaparım o zaman. Defol git. Siktir git de.